İki takımın teknik direktörünün futbol anlayışlarına biraz bakmak istedim. Sergey Şakirovic genelde kendi sahasında 4-2-3-1, deplasmana çıkışlarda da 4-1-4-1 gibi bir düzenle oynuyor. Bizim teknik direktörümüz Solskjaer'in de 4-2-3-1 düzenini uyguladığını biliyoruz. Ben iki temkinli ve futbolu gerçekten saha içerisinde olumluya çevirmeye çalışan iki teknik direktörün mücadelesi içinde geçecek bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Kayserispor'da futbolun güzelliklerini ortaya koyacaktır ki Eyüpspor beraberliği sonrasında aldıkları Göztepe galibiyeti bence Kayseri'nin olumlu futbol gelişimi içerisinde olan bir takım olduğunu düşündürüyor bana. Beşiktaş da son karşılaşmalarda Solskjaer geldiğinden beri olumluya giden bir gidişatta futbol oynamaya çalışıyor ve güzellikleri, olumlulukları üst üste koyuyor. Bu da Beşiktaş'ın büyük avantajı. Ben iki takımın da gerçekten olumlu bir mücadele koyacağını, orta saha üstünlüğünü ve çizgideki oyuncuların gücünü ortaya koymasıyla ben maçın gidişatının değişeceğini düşünüyorum. Bu konuda Beşiktaş'ın daha önde olduğunu düşünüyorum ama Kayseri'de iyi bir savunma, iyi bir orta saha, iyi bir ön pres uygularsa Beşiktaş'ı da zorlar. Önde baskıyı hangi takım daha iyi yapar, kanatlarını hangi takım daha iyi kullanırsa sonucun o takım lehine gelişeceğini düşünüyorum ki bu Beşiktaş olacaktır bence. Gönlüm, temennim o konuda. Güç konusu da taraftar, seyirci avantajı da Beşiktaş'ta olduğu için ben Beşiktaş'ın bugünkü karşılaşmadan olumlu bir neticeyle ayrılacağını düşünüyorum. Ama Kayserispor'da